Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbol oynuyoruz. Başlamadan önce like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Bugün Fenerbahçe Beşiktaş maçı skor tahmini yapacağız sizlerle birlikte. Başlamadan önce like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada maç hakkında sizce kaç kaç biter yoruma yazabilirsiniz. Ben tahminim 2-1 Beşiktaş. Arkadaşlar bu arada niye burada bir sürü var? Bir sürü var ama açmıyorum. Çünkü boş şeyler. Şimdi ben ilk önce tabii ki Beşiktaş olacağım. Sonra diğer maç Fenerbahçe olacağım. Yani iki maç yapacağız. Şimdi kadroları ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kadroyu kurduğum hemen inceleyip bakabilirsiniz. Durdurup bakabilirsiniz. Burada Fener'in kadrosu böyle. Neyse maçımıza geçiyoruz. Başarılar Fenerbahçe, başarılar Beşiktaş diyoruz. Bu arada arkadaşlar spikeri açmayacağım. Spiker benim. Spiker ben olacağım. Evet. Beşiktaş Fenerbahçe derbisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Fenerbahçe derbisi. Bakalım kaç kaç bitecek. Abraham'ın santrasıyla maç başladı. Ndidi. Ya da ölmeyeceğim. Neyse. Marcao Asensio. Ndidi. Ndidi Rafa Silva. Rafa Silva. Tammy Abraham geçmedi be. Hadi. Hadi alın şundan topu. Hadi be, hadi lan. Şundan alın şu topu. Aman Talisca. Kerem. Kerem. Kerem Aktürkoğlu atıyor. 1-0 oldu. Of ya. Neyse. Moral bozuldu.
Arkadaşlar, tahmin bekliyorum. Lütfen yoruma yazın. Bir de abone olalım. Hiç abone olmuyorsunuz. Abone hiç bir artıyor, bir duruyor, bir iniyor, bir yükseliyor. Bir abone olun ya. Şu abonemiz artsın. Neyse. Şimdi Abraham, Tammy Abraham çok gidiyor. Çıktı. Hadi. Tammy Abraham. Kaleci. Jota Silva. Jota Silva atıyor. 1-1. Jota Silva 1-1 yapıyor. Tarık Çetin'e de helal olsun ya.
The goal scorer for Besiktas after 22 minutes is number 26.
Sonunda kurtardı. Bu arada kaleciye derken bir duruş neden bilmiyorum. Yüksek. Başka. Jonas Svensson. Charlie indiremedi. Ama indirdi. Şimdi oynadı Abraham'a. Çok donuyor. Az donuyor. Bir donuyor bir dönmüyor. Şimdi Çerni. Oosterwolde. Kaptırdı Okan'a. Ama yine aldı topu Talisca. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Kerem oynadı. Kerem. Kerem. Jonas Svensson izin vermedi. Çerni. Hem Abraham. Abraham Çağlar. İsmail Yüksek. Jonas Svensson. Mertcan. İsmail Yüksek. Gedson Alvarez. Hasan Kerem. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Dışarıda. Out. Güzel denedi Kerem. Buraya kadar güzel geldi. Şutunu çekti ama yani isabetsiz olmadı tabii. Neyse böyle yapacağız. Basalım. Abraham indiremedi. İsmail Yüksek. Çerni'ye. Lan oğlum. Allah Allah. Bana mı sinirleniyorum? Biz burada oyunumuzu oynuyoruz. Abi ben bu dizileri bilmiyorum. Anlamıyorum. Neyse takip etmiş. Talisca. Talisca Mert. Mert.
2 added minutes has been indicated.
Diyor. Çerni, hadi Çerni bir şeyler yap be. O kadar seni Beşiktaş, Sergen Hoca seni Beşiktaş'a getirdi. İlk yarı bitti. İkinci yarıya geçiyoruz. Uzatmalar da var arkadaşlar. Yani.
Yüksek Ndidi. Kaptırdı Talisca, Kerem. İsmail Yüksek. Out. Mert Günok, Rıdvan Yılmaz. Ndidi. Top yine Ndidi'de. Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva. Rafa Silva. Kemal Abraham'dan Rafa Silva. Rafa Silva! Aman yarabbim. Neler oluyor? Bu Abraham Rafa Silva tiki takası. Sert bir vuruş ama kale isabet olmadı. Rafa Silva'dan. Tarık Çetin. Tarık kısa oynadı. Oosterwolde, Çağlar. Şimdi Edson Alvarez kaptırdı. Abraham olmadı. Marco Asensio. Nelson Semedo. Rıdvan Yılmaz giriyor. Rıdvan alamadı Nelson Semedo. Ndidi. Jota Silva. Jota Silva. Alamadı. Çağlar oynadı Tarık. Yedin Oosterwolde. Tarık Çetin. Nelson Semedo. İndirdi Marco Asensio. Dorgeles Nene. Dorgeles Nene. Dorgeles Nene. Şık bir çalım. Marco Asensio şimdi. Marco Asensio. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek kaleyi Mert. Rafa Silva. Rafa Silva gidiyor. Jota Silva. Jota Silva'dan uzun bir pas. Abraham'a geçmedi top. Yedi Çağlar. Edson Alvarez. Şimdi Nelson Semedo. Dur dur. Emirhan Topçu. Abi dur ya, şurada video çekiyoruz. Ben video çekiyorum, video. Uf, bakmıyorum. Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Orkun'a. Orkun geçemedi abi. Çağlar, Edson Alvarez, Jota Silva, Nelson Semedo, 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 Edson Alvarez, Alvarez.
Rafa Silva oynadı Jota Silva. Jota Silva. Jota Silva, Rafa Silva. Oo, Hoca. Rafa Silva, Orkun. Oradan Çerni. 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 86'da atıyor. Václav Çerni. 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 Çerni atıyor. Václav Çerni. 86'da atıyor.
After 87 minutes.
Václav Çerni Orkun'un asistiyle. Çerni baktı kaleye, attı golünü.
Substitution in progress.
Dediğim oldu. 2-1 bekliyordu. 2-1 bitti maç. Daha bitmedi ama bence bitecek. Elinde Abraham oynadı Çerni yine. Çerni geliyor. Çerni'nin ortası Abraham, Tarık Çetin.
Two added minutes has been indicated.
Abraham alamadı topu. Asensio, Talisca. Talisca diyor Talisca. Talisca, Anderson Talisca, Sebastian Szymanski'nin ortası. Ve Mert yok. Uzun bir pas ve maç bitti. Eğer Beşiktaş kazanırsa 2-1 kazanacak. Şimdi Fenerbahçe'nin takımına geçiyoruz. Hemen geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kadroları seçtim. Şimdi sizlerle birlikte kadro yapacağız. Talisca böyle. Arkadaşlar, En-Nesyri'yi koyacağım. Talisca dur. Evet, Talisca şuraya tamam. Fred oynamazsa olmaz. Archie Brown. Skriniar. Bir de Ederson'u kaleye koyalım. Cenk Tosun, John Duran da var. Neyse. Neyse, kadromuz böyle. Maça geçiyoruz. Ve Beşiktaş Fenerbahçe derbisi.
Welcome to today's match. Fenerbahçe against Beşiktaş.
Karlı havada bakalım kim kazanacak. Şimdi Santra ile başladı Nelson Semedo. Talisca, Talisca. Asensio, Yusuf En-Nesyri, Asensio, Asensio. Dakika bir gol bir. Ne oluyor? Oo, sizi göremiyorum diyor. Dakika bir gol bir.
After 3 minutes is number 21, Marco Asensio.
Wilfred Ndidi. Abraham. Oynadı El Bilal Toure, El Bilal Toure. El Bilal Toure, El Bilal Toure, Skriniar. Skriniar'ın pası Talisca, Emirhan Topçu. Kaç bizim. Nelson Semedo. Marco Asensio. Edson Alvarez. Yedin Oosterwolde, Archie Brown. Kerem, Fred, Yusuf En-Nesyri, Marco Asensio. Asensio. Şuraya geçmedi. Gökhan Sazlı, Orkun. Abraham oynadı. Wilfred Ndidi. Şimdi Abraham Skriniar araya girdi. Oosterwolde. Kaptırdı Çerni, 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 Çerni. Maçın oyuncusu Çerni, Abraham, Abraham. Skriniar. Marco Asensio, Talisca, Talisca gidiyor. Anderson Talisca. Çıktı çalımını. Talisca vuramadı. Kerem, Kerem, Ersin. Edson Alvarez indirdi Fred. Fred Kerem. Kerem. Gelişine vurmak istediğim ormana, dağlara, taşlara atıyor. Bu arada arkadaşlar bilerekten yapmıyorum. Çünkü kalede Ersin var, Mert yok. Biraz Beşiktaş'ın durumu. Bu arada arkadaşlar Galatasaray Trabzonspor maçını izlediniz mi? Berabere bitti ya. 0-0. Edson Alvarez, Fred, Yusuf En-Nesyri, Emirhan Topçu, Kerem oynadı Yusuf En-Nesyri'ye geçti top. Ndidi aldı. Abraham, Abraham. Gökhan Sazlı. Gökhan Sazlı gitti. Gökhan Sazlı. Oosterwolde. Son araya girdi, topu aldı. Şimdi Talisca indirdi Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri. En-Nesyri, Marco Asensio. Asensio bir çalım. Asensio hayır. Yanlış yaptım. Ya vuracaktım, gittim fake kattım. Cengiz Ünder. Eski takımına karşı Fred. Uzun bir pas. Geçmedi. Ersin Destanoğlu. Emirhan Topçu. Wilfred Ndidi. Kaptırdı. Edson Alvarez. Yusuf En-Nesyri. Kerem geçmedi top.
Skriniar.
There will be 1 minute added time.
Alvarez geçmedi top Orkun. Orkun'dan Cengiz. Cengiz, Cengiz Ünder, Cengiz Ünder, Cengiz Ünder, Cengiz, Cengiz, Cengiz. Oldu Gökhan Sazdı, Gökhan Sazdı. Archie Brown araya girdi. Hakem ilk yarıyı bitirdi. 1-0 Fenerbahçe yeniyor. İkinci yarıya geçiyoruz. Wilfred Ndidi kaptırdı En-Nesyri'ye. Diallo aldı. Ndidi, Çerni kaptırdı Alvarez. Alvarez'den Talisca. Oo, Emirhan Topçu oraya sert girdi. Abraham, Bilal Toure, Marco Asensio. Bu arada arkadaşlar şey demeyin yorumlarda. Siz Beşiktaş'ta olduğun için Fener'le çok gol atmıyorum diye demeyin. Adaletli olmaya çalışıyorum. Archie Brown, oynadı Jadon Oosterwolde'nin orası. Talisca indiremedi. Neyse taç. Nelson Semedo, Talisca'nın pası. Fred, ah, çok iyi yaptım be. Edson Alvarez, Marco Asensio. Ersin inanılmaz kurtardı. Marco Asensio da inanılmaz vurdu. Of, nasıl bir kurtarış ya. Marco Asensio ve de Archie Brown. Pas Archie Brown. Asensio oynayacaktım. Oynayamadım ya. Tammy Abraham. Çerni. Oh, faul. Hakem dedi. Evet, Skriniar. Bir daha yapma. Dedi, sana hak veririm yoksa. Bakalım Fenerbahçe de ne yapabileceğiz? Nelson Semedo. Burada Talisca. Talisca'dan Nelson Semedo. Geçmedi. Hakem devam dedi. Abraham. Rıdvan Yılmaz. Skriniar. Marco Asensio. Asensio Talisca oynadı. Talisca. Bir Emirhan Topçu geçemedi. Çerni. Edson Alvarez. Yusuf En-Nesyri'ye geçmedi top. Wilfred Ndidi.
Bilal Toure. Tammy Abraham. Marco Asensio izin vermedi. Uzaklaştı Fred. Fred'den Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri'den Marco Asensio. Emirhan Topçu. Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri. Rıdvan Yılmaz. Çerni. Orkun oynadı Çerni yine. Çerni gidiyor. Çerni. Wilfred indirdi Çerni. Skriniar aldı. Skriniar. Gökhan aldı. Aldı yine topu. Şimdi Fred. Fred'den Kerem. Kerem gidiyor. Kerem'den Marco Asensio indirdi. Talisca. Olmadı. Diallo. Rıdvan Yılmaz. Bir Bilal Toure. Bir Bilal Toure. Çerni. Bir Bilal Toure. Orkun Kökçü. O nereye? Cengiz Ünder. Orkun. Gökhan saldı. Kaptırdı. Şimdi Fred. Fred'den Kerem. Kerem'den yine Fred. Fred gidiyor. Fred, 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 Fred. Fred, Fred, Fred. Olmadı be. Ersin.
There will be 1 minute added time.
Hakem 90 artı 1 verdi. Ndidi. Çerni ve maç bitti. Fenerbahçe 1, Beşiktaş 0. Eğer gördüğünüz gibi Fenerbahçe 1-0 bitecekti maç. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch
Like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.